Ölüm sana yakışmadı oğul. Düşlerimdeki ateşler tutuşurken yüreğimde acılar isyana dönüşür. Ateş yalnız düştüğü yeri yakmaz oğul. Yürekleri yakar, umutları yakar, şehirleri yakar, insanlığı yakar. Yüreğimin yangını vururken ayaklarıma, bir kaldırım taşı öksüzlüğünde alevlenir kirpik uçlarım. Yokluğun bir çığlık olur çatlayan dudaklarımda. Buza çalar yüreğim kan kokarken gecenin nefesi. İklimlerin soğuk yediği zamanlarda senin ince gülüşlerindi benim baharım. Ölüm sana yakışmadı oğul. Yüreğimde deli bir kasırga esiyor, uçurumlara yürüyorum, tutan yok ellerimden. Hasretini ekerken düşlerime, dudaklarımda yetim kaldı gülüşlerim. Her nefeste büyüyen acılarım, kapanmaz yaralar açıyor tutsak bedenimde. Gün kayboluyor bulutların ardından, karanlığa sığmıyor geceler oğul. Biliyorum, şimdi çok uzaklardasın, kim bilir hangi baharda bir gök kuşağına sarılıp yatmışsın ve ben vurgunlar yiyorum yokluğunda. Ellerim kan çiçekleri topluyor, ölüm sana yakışmadı oğul. Çığlıklarım ortak oluyor sensiz geçen gecelere. Yapraklarımda süzülüyor gözyaşım. Poyrazlar esiyor yüreğimde. Kaybettim ince gülüşlerimi içime sığmayan acılardan. Gözlerim karanlıkta bir zindan. Dört yanım alevlere teslim. Avuçlarımdan nefes alıyorum umudu buz tutmuş gölgelerde. Kanarken içimde özlemin, mevsimlerim yasa boğuluyor. Ve ben seninle yaşamayı sevmiştim. Mavi göğün sonsuz boşluğunda ölüm sana yakışmadı oğul.